Herkese merhabalar değerli dostlarım. Yine muhteşem bir tarif videosuyla karşınızdayız. Eminim ki bu videoyu izledikten sonra hemen yapmak isteyeceğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Vegan nugget yapıyor olacağız bugün. Bu tarifi Instagram'da yabancı kaynaklı bir sayfada gördüm ve hemen kaydettim. Bayağı üzerinden zaman geçmiş. Geçtiğimiz gün tekrardan gördüm ve hemen yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi tarifler ikiye ayrılıyor. Bazıları kendisi vegan olan tarifler, bazıları ise veganlaştırılan tarifler. Ben veganlaştırılan tarifleri çok seviyorum gerçekten. Çünkü sırf bu lezzetlerden vazgeçemediği için vegan yaşam tarzını benimsemek isteyip de benimseyemeyen bireyler var. Bu nedenle bu tarifler benim için çok değerli ve dikkat ettiyseniz de genellikle böyle tarifleri daha çok sizlerle paylaşmaya çalışıyorum dostlarım. Şimdi öncelikle bu güzel tarifin malzemelerine bakalım. Daha sonra tarifin yapılışına geçelim. Ama tarife geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi öncelikle bir malzemelerimize bakalım. Elimizde nelerimiz var? Burada 50 gram kadar yulaf ezmemiz var. 440 gram haşlanmış halde nohutumuz var. 125 milim herhangi bir bitkisel süt. Hangisi olduğu fark etmez. Hangisi olduğu önemli değil. Burada 90 gram cornflakes var. Biz bunu blenderdan geçirdik. Yani un haline gelecek kadar ufaltmadık. Biraz böyle parçacıklı olarak kaldı. Hatta şöyle yakından da göstereyim ne demek istediğimi tam daha iyi anlatabilirim sizlere dostlarım. Burada bir tane küçük boy soğanımız var. Burada bir yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bu opsiyonel, daha lezzetli olsun diye koyduk. Orijinal tarifte yoktu. Bir yemek kaşığı besin mayamız var. Bu orijinal tarifte var ama opsiyonel olarak belirtilmiş. Ben de koymak istedim çünkü besin mayasının içerisinde çok kaliteli bileşenler var. O yüzden koydum. Bir çay kaşığı hardalımız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir çay kaşığı füme kırmızı biberimiz var. Ve son olarak bir çay kaşığı da sarımsak tozumuz var. Malzemelerimiz bu şekilde dostlarım. Şimdi gelin hep birlikte bu eğlenceli tarifin yapılışına geçelim. Şimdi süt ve cornflakes haricindeki bütün malzemeleri blenderımıza alacağız ve hamurumsu bir kıvama gelene kadar iyice çekeceğiz. Evet, arada bir kaşık yardımıyla şöyle bir toparlarsanız daha iyi olacaktır.
Evet dostlarım, dinlendire dinlendire, alttan üste karıştıra karıştıra birazcık sabır gerektiren bir iş ama 4-5 dakika içerisinde halloluyor. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir kıvama geldi, hamurumsu bir kıvama geldi. Şimdi elimizle şekillendirip tepsimize yerleştireceğiz. Evet, şimdi sıradaki işlemimiz çok da keyifli bir işlem bu. Nuggetlarımıza şeklini vereceğiz. Sütümüze batıracağız. Daha sonra cornflakes'imize batıracağız kırık haldeki ve tepsimize yerleştireceğiz. Elimize aldığımız nuggetları birazcık böyle sıkıyoruz ki daha böyle birbirine yapışır bir hale gelsin öncelikle. Bilginiz olsun. Birazcık elimizde böyle sıktıktan sonra şeklini vereceğiz. Ben böyle yapıyorum ama siz nasıl şekil vermek istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben geleneksel nugget şekli vermeye çalışıyorum şu anda. Şimdi bunu süte batıracağız. Ve cornflakes'imize batırıyoruz. Evet, nugget'ımız hazır. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi nuggetlarımız harika bir şekilde oldu. Bu arada şimdi bu ilk defa yaptığım için bu tarifi bir önerim olacak. Cornflakes'leri biraz daha kırık hale getirirseniz eğer daha güzel yapışacaktır. Her yerine çok daha fazla yapışacaktır. Ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Şimdi önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 15 dakika fırınlayacağız ve çıkarttıktan sonra nuggetlarımız yemeğe hazır. Nugget'ımızı çıkarttık. Bu arada harika bir koku yaydı mutfağa gerçekten. Her tarafı çok güzel bir koku aldı. Çıtır çıtır böyle birbirinden lezzetli nuggetlarımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk defa ben de şu anda tadına bakacağım nasıl olduklarının açıkçası. Şunu bir hemen değerlendirelim.
Burada ketçabım var. Biraz ketçapla bakalım nasıl olmuş. Dostlarım şunu söyleyeyim. Çok sıcak olmasına rağmen gerçekten harika bir tadı var. Ketçapla çok güzel oldu gerçekten. Bir tavsiyede bulunayım. Eğer daha tuzlu seviyorsanız tuz miktarını biraz arttırabilirsiniz. Acılı lezzetler seviyorsanız içerisine eklediğiniz biber miktarını arttırabilirsiniz. Bu gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok güzel bir tarif oldu. Üstelik bu vegan olmayan nuggetlar gibi sağlıksız bir içeriğe de sahip değil. Tamamen neredeyse nohuttan elde edilmiş bir tarif olduğu için ve içerisinde baharatlar var aynı zamanda. Gerçekten protein deposu harika bir öğün olarak değerlendirilebilir. Örnek veriyorum, şuradaki 5 taneyi bir öğün olarak değerlendirirseniz gerçekten almanız gereken proteini, karbonhidratı vesaire her şeyi almış olacaksınız. Bence mutlaka değerlendirilmesi gereken harika bir tarif oldu. Vegan nugget tarifimiz. Evet, böylelikle bir tarif videomuzun da sonuna gelmiş olduk değerli dostlarım. Bu tarifi beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve tarif hakkında yorum yapmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.